kırk yıldır limandayım. Çok şey değişti. Bir şey hariç. Sıçanlar. Burada kurallar var. O yüzden affedilmeyeceksin. Limana hoş geldin.
O zaman Manchado'ları iyi tanıyorsun. Belli ki sana güveniyorlar.
Biz büyük bir aileyiz. İyisiyle kötüsüyle ama bir aileyiz.
Yük yarın gece limana geliyor.
Hazır oluruz.
Bunlar ne lan? Malımız nerede?
Kendi evinizde soyuldunuz. Kendiniz çözeceksiniz. Çünkü mal bulunmazsa parasını siz ödersiniz.
Liman resmen yılan yuvası. Herkes yapmış olabilir.
O iş bende. Gizli polis varsa ben onu bulurum.
Göster yüzünü! Hain!
Bu üç taraflı bir savaş başlatacak.
Manchado'nun düşmanı çok.
Zayıf düştüğümüzü düşünmesinler sakın. Birbirimize bağlılığımızı görsünler.
Kimse yenilmez değil.